Ne demek istiyorsun Nityam? Yani babam Himeş'in adını vasiyete eklemek mi istedi? Bunu sana söylemedi mi yani? Anlıyorum. Babaannem amcam için endişeleniyor olmalı. Onun geleceğini güvene almak istiyor demek ki. Ama ona Dalmiya Endüstri'den çok ufak bir pay bile verecek olsam bu işimizi gerçekten de çok kötü etkiler. Hem zaten Himeş amca şimdiye kadar şirketle hiç ilgilenmedi. Hiçbir tecrübesi de yok ayrıca. Eğer yanlış bir karar alacak olursa bu bütün şirketi etkileyecektir. Bu konuda çok haklısın oğlum. Udi'nin bu endişesini çok iyi anlayabiliyorum. Bir anne her zaman çocuklarını mutlu görmek ister. Onların güvende olmasını ister. Anne, ben şu an babaannem ve amcam hakkında konuşuyorum. Bu konuya odaklanırsak daha iyi olur. Lütfen. Tamam. Sen açıkça u diye olmaz dedin mi? Hayır peki? anne. O hem büyüğüm hem de babaannem. Yüzüne karşı öylece hayır diyemem. Bu bana kesinlikle yakışmaz. Bu yüzden sana geldim ben. Sen babaannemle bu konuyu konuşmalısın. Anne, babaannemin istediği şey imkansız. Eğer Taşvi için endişeleniyorsa buna hiç gerek yok. Benim her zaman onun yanında olacağımı bilmeli. Ama Himeş amcam için maalesef elimden hiçbir şey gelmez. Bu kolay bir mesele değil Nityam. Uğdu ile konuşmak zor olacak. Biliyorum anne. Ben bu yüzden sana geldim. Babaannemin bunu anlamasını sağlamalısın. Vasiyette Hime Şamcı'nın adı geçmemeli. Durun bir saniye bu kadar endişelenmeyelim. Bu sadece bir uyarı değil mi abla? Aklıma bir şey geldi. Benim uzaktan bir akrabam vardı. O da böyle bir tebligat almıştı. Ama o bizim gibi paniklemedi. Sakin kaldı. Söylediğine göre kanun bu meseleyi kendi aramızda çözmemiz için biraz süre veriyormuş. Ratna, kanun bize çoktan süremizi vermiş zaten. Bir tebligat değil. Tam beş tane tebligat var orada git bak. Ama biz hepsini yeni görüyoruz. Aha o zaman bu tebligatları ne zaman aldık? Ve kim aldı? Biz memlekete gittiğimizde Sonam bu tebligatları almış olmalı. Ama onları ne kontrol etmiş ne de bize bilgi vermiş. Aa, şu Sonam tek bir işi bile düzgün yapamıyor. Anca kendini düşünür zaten. Bir insan nasıl bu kadar bencil olur? Dur Ratna sakin ol bağırıp durma. Öfkelenmenin ne faydası var? Ha, yeter ama biricek. şu kızı savunup durma artık. Bu kadar sorumsuzluk da olmaz. Onun yüzünden mahvolduk. Bugün ona bir ders vermeliyiz. Kendini çok akıllı zannediyor. Ratna. Biriceş artık hiçbir şeyimiz kalmadı. Her şeyimizi kaybediyoruz. Ama Savi bu konuyu asla bilmemeli canım. Eğer bunu öğrenecek olursa, öğrenirse bizim derdimizi kendi derdi gibi görecek. Bizi düşünecek. Kendi dertlerini hemen unutacak. Bizden çok daha perişan olacaktır. Hayır. Ona hiçbir şey söylemeyeceğiz. Ses çıkarmadan girdiğinde bu seni görmediğim anlamına gelmiyor. Uzun zamandır dışarıdaydın. Neredeydin? Biraz işim vardı. Ne işi? Yani şey, özel, önemli işler. Sabi. Önce birlikte alışverişe gitmek istedim. Sonra hiçbir şey söylemeden çarşıda beni yalnız bıraktın. Yine aynı şeyi yapıyorsun. Benden sürekli kaçıyorsun. Bunun farkındayım. Bir sorun mu var yoksa? Yine bir şeyin peşindesin. Öyle değil mi? Benden kaçmana sebep olan şey ne? Bunu bilmek istiyorum. Konuşsa Vigoyal, nerelerdeydin? İnanamıyorum Bay Delmia. Siz resmen beni özlemişsiniz. Sabah nereye gittiğimi, ne zaman gittiğimi, her şeyi kafanıza not almışsınız hem de. Vay canına siz, kocam gibi davranıyorsunuz. Hani biz arkadaştık. Hayır hayır arkadaş da değildik. Yabancıydık değil mi? Hayır yabancıdan biraz fazlası. İki tanıdız. Bana doğruyu söyle. Gözlerimin içine bak. Çünkü ne zaman gizlice bir şey yapmaya kalkışsan, bu benim için bir sorun oluyor. Söyle, nereye gittin? Aa, göz kırpmama oyunu mu oynasak? Ben o oyunda çok iyiyimdir. Ne? Evet, ben... Bak, saçmaladığının ikimiz de farkındayız. Söyle bana, nereye gittin? Konuş. Yardım etmeye. Kime? Bir arkadaşa. Ben onu tanıyor muyum? Sen onu tanıdığını zannediyorsun ama aslında ben onu daha iyi tanıyorum. Cevap ver, evet ya da hayır. Soruna evet ya da hayırdan daha iyi bir cevap verdim. Eğer daha fazla bir şey söylersem o zaman karı koca gibi davranmış oluruz. Bunu cidden ister misiniz Bay Dalmia? Ha göz kırptın. Yani ben kazandım. Şimdi sen benim soruma cevap vermelisin. Burada oyun oynamıyoruz. Olmaz Bay Delmia. Kural kuraldır. Bakın, endişeli göründüğünüze göre durum ciddi. Yoksa bana böyle davranmazdınız. Gözlerinizden her şeyi anlıyorum. Sen aklımı mı okuyorsun? Hayır, sorun da bu zaten. Benim gözlerime bakıp ne olduğunu anlatın. Gerçekten bilmek istiyorum. Bak Bay Delmia konuşun. Bir, iki, üç. Babaannem bana büyük babamla konuşup vasiyeti amcamın adını yazmamı söyledi. Şirketten de pay vermeliymişim. Ama ben bunu istemiyorum. Çünkü ben amcama asla güvenmiyorum. Her neyse, annemle konuştum. Bu konuyu o halledecek. Öyle mi dedi? Sen annemi tanımıyorsun. Şimdi çok endişelenmiştir. Ben göz kırdım. Kontrol... Az önce göz kırdım. Yani kaybettim. Ben size karşı kaybetmeyi de seviyorum Bay Delmia. Ne? Bazen söylediğin şeyleri hiç anlayamıyorum. Çok tuhaf. Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.